Oha, oyun başlamış.
B'de düşman görüldü.
İki var bir tane.
Yeter lan yeter!
Çaldım.
Öldüm ha.
Bir yerden attım ya, umarım
Direkt girme. Tamam. Tamam. Gel gel kurtar.
Arka.
Ay.
Aa, bunu
Ay adam öldü diye saldım lan.
artık.
Ben karşı Reis bizim adam sandım. Reis buradaydı.
Heaven var.
Spike B'de düştü.
Nereye? O ne öyle? Ezgi vuruyor oğlum hepsini.
Tabii oğlum. Bak Selman ben ve Öykü oynamışız. Siz de işte getir götür.
Göreceğiz. Göreceğiz şimdi, göreceğiz.
Dereceli.
Burak şuna he de lan.
Ben A F K'yim.
Burak şuna he de lan.
Ne istiyorsun?
Vandal vandal.
Ne diyeyim?
He de şuna he de.
Heh. Ezgi he. Ezgi madem üçünüz oynayabiliyorsunuz saldım ben.
Çekiyoruz mu?
Yo.
Selman salıyorlarmış.
Salsınlar.
Bir Selman çekmiş ya.
Biz ayakçıyız ya, biz ayakçıyız, oynamıyoruz.
Ben de çek.
Ya bir değişiklik olsun, bıktık ya. Bıktık ya.
Dur bekle, mouse'um.
Ananı satayım, ağzıma kim soktu bombaları.
Koltuğumu yükseltmem lazım.
Senin kafanı sikeyim.
Oğlum.
Ne yapıyorsun oğlum burada?
Oğlum.
Ne yapıyorsun?
Döndür buradan.
Oğlum ağzıma bombayı koymayın bak.
Asist de aldım.
Cidden geliyorlar.
Şş, durun.
Yeter lan yeter! Yeter!
Arka bende.
Abi üç kişi geldiler bana. Üç kişi.
Arka bende.
Arkada önü ne?
Arka bende dedi.
Ya ne diyor? Kim ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ha.
Ya sen geri zekalı mısın?
Ne? Burası. Gel.
Hoş geldiler.
Adam öldü amına koyayım.
Ne?
C T bire bir long taraf.
Hani cam öyle dursun, hava girmiyor.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Ben de onu izliyorum.
Ezgi bomba sen.
Oğlum bendeymiş ya.
Gel gel hop. Hop.
Ne? Kapıyı niye örtmüyorsun anne?
Başka var mı ya?
Anne zaten içeri hava alıyor ya.
Oha.
Sikeceğim yapacağınız.
Allah.
Ha.
Gözlerini kapatın.
seksene.
Ne tarıyor lan etrafa?
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun.
Tarıyor lan.
Ben de öyle vurmaya çalıştım da ölmedi ya.
Ne tarıyorsun lan?
Kaos kaos. Daha çok var.
Param var, isteyen alırım. Yenilecek.
Tamam silah at. Tamam silah at.
Telefonun parası var. İsteyen almaz.
Oğlum. Silahım nerede? Hı.
O sonra üç bin üç yüz parası olan ben.
<laughs> Niye konuşmuyorlar oğlum?
Oğlum Sova'ya doksan altı vurmuşum ölmedi.
Öykü öykü öykü.
Oğlum pingim var görmüyor musun? dört yüz ping
Valla ben boşuna alasını yapıyorum iki saattir.
Ama.
Burak koş.
Çekilin yolumdan.
yedi yüze çıktım. Ananı sattım bu pingi. Türk Telekom ananın yanına varayım.
Buradan geçeyim mi?
Devam edip geçeyim.
Burak.
Geç, şu an kimse yok ama dikkatli ol. İçinde şey birim oluyor.
Ben bıçakladım.
Sen
Evet.
Ben bitti.
Sage attı.
Uçacağım şu geçsin.
Ağzına sıçayım. Ananı. Oy.
Ulti sallarım.
Ananı. Oy. Öyle bir kurtuldum ki ultiden görmeniz lazım. Can çekişiyorum ben.
Lan yüz yirmi. Reis.
Öldüm.
Backside. Öykü. Vurdun onu da.
Gitme istersen gitme. Spike, Spike sende.
Bir düşman kaldı.
Spike sende.
Ya.
Spike B'de düştü.
Smoke at, smoke at, smoke.
Nasıl üzüldü?
Oğlum bir de bana salın ya.
Okum vardı kardeş.
Ya aman yapacaksın şimdi.
Oğlum bu el çok hızlı bitiyor.
Salamazdım.
Ben de open oynayacağım.
Ezgi. Kafam ağrıyor kaostan.
Ay yedi vurmuşuz lan.
Ben öldüm. Ölemez miyim?
Kendim mi atsam, Burak'ı mı alırsam diye düşündüm.
Evet. Öyle yaptım.
Ayıp lan. Ayıp sana.
Ezgi nereye gidiyor?
Derman iki hop. Agalar bir line up atayım.
Sallan.
Zafer hayat.
Sallan opu. Sal kardeşim sal.
Derman hadi.
Aa salmadı. Sattım bu eli bu arada.
Kim?
Ne olur satma.
<laughs> Ne olur satma.
Ne ara girdiniz lan?
Aa boş girin.
Ananı sikim uçamadım. Nerede lan?
Işınlandı, ışınlandı, arkaya ışınlandı.
Heal var mı?
Koruyun beni, koruyun beni.
<laughs> Ölümüne heal atıyor ya. Biri C T.
Dolduruyorum.
Derman bir kör atsan. Neden o işi?
Çok uzaktayım.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Attın da nereye gitti bu?
Tertemiz.
Oğlum ne oynadım lan?
Ne yapıyorsun oğlum sen burada? Bu ne?
İki
Yalnız ne o?
Ezgi.
pompalı aldım yerden.
Akıllarına
Ezgi.
Vallahi.
Al.
O ne?
zayıflıkları orada gizli.
Abi ben böyle dolaşıyorum ha. Dümdüz öyle rastgele.
Ne yapayım Burak bunu?
Ne bileyim nereden buldum.
Münasip mi? <laughs> Çok iyi oynadım arkadaşlar. Biraz beni övsenize ya. Kimse mi beni izlemiyordu ya?
Yarım saattir.
Çok iyiydin Ezgi.
Ya.
Herkes yaşıyordu ki.
Yarım saattir övüyorum bak.
Ya.
Yer.
<clears throat>
Lan bana yapamadım.
Oğlum bunlar A'dalar.
Niye?
Bir kişi var.
Buraya wall geldi.
İki kişi burada.
Y- yarım saattir B'yi kazanıyor.
Bunu buraya atıyorum ya.
Ih. Ih. Zıplayamıyorum.
Ay adamın kafasını gördüm ama yemedi.
Al artık.
Vay piç ağzıma soktu. Üç kişiler burada, kurun oraya.
Kaç abi kaç abi kaç abi kaç abi.
Kurun oğlum, üç kişi A'da zaten, kurun oraya. La hepsi geldi zaten lan.
Ezgi gelin buraya. Öykü bomba sende.
Ve geliyorlar lan.
Gelsinler. T T Selman da. Biri long alsın Allah için. Orospu nereye kaçtı?
Oğlum ondan sonra ölmedi lan.
Lan ne yapıyorsun? yüz yirmi dört reis.
Aferin size.
Ay görmedim ya.
Reis yüz yirmi dört.
Ayakta kalan son oyun.
Oo.
Ne görecekler ki?
<laughs>
İkisi de o kalan. Rozen'in bir canı var.
Bir düşman kaldı.
Bastı neyi? Tam yere kalmadı. Al apı kaç. <laughs>
Tek tabanca.
Kalım şov ya. Ay.
Lan.
Olmadı.
Reis nasıl ölmedi ona ya?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadım?
Bıcımayın.
Savaşmaya bakın, gerisi gelir.
Ezgi. Yoruldum.
<clears throat> Oğlum F F versenize ya.
Aman sen atma.
Yeter bu. Üç turdur ben alıyorum oğlum.
Bir A gidelim hadi.
Oğlum ping ne ya?
Ben bir görüş sallayayım.
Bir defa benim dışımda bir pinkten şikayet ediyor ya.
Verim mi? Demiş reis.
Allah'ım yarabbim Resulallah.
Reis oğlum dokuz vurmuşsunuz söyle.
Ya
Burak beni şey yap ki atamayayım.
Gözlerini kapatalım.
Sen beni şey yaptın ama. Ne yapıyordun?
Oğlum kim
Körüm. Körüm. Öldü.
Lan. Ben onu vuracaktım. Adam arka gelmiş. Çok iyi. Operatörüm var. Alın.
Öldü.
Operatörümü alın. Operatörümü alın. Operatörümü alın.
Aldık.
Bir sus, bir sakin ol.
<laughs> Ee, Öykü arkanda.
Ulti ulti ulti.
Adamlar.
Bırak.
Pencerede.
Nereye kafamı mı atayım?
Q.
Ben de bir sigara içeyim.
Q at.
Evin içine girdim.
Oy.
Nasıl öldü la ona?
Helal kız size.
Oğlum ona vurmuşsun ki. Ne vurmamışım. Pardon.
iki yüz yirmi dokuz vurmuşum adama.
Şimdi benim operatörüm niye keyfe gitti?
Oğlum ben yeni aldım lan.
Ev gitti zaten.
Ha.
Ben nasıl evi onu...
Operatör nerede?
Kime?
Selman almış sanırım. Keyfi kalmış.
O, oradan sağ tık mı atılır? Ya.
Oğlum ben, ben kendim satın aldım bunu.
O zaman Selman çekmiş.
Ne oldu lan?
O ne lan?
Ha söyle.
E, kendilerini öldürdüler lan.
O ama kör amına koyayım.
Kirli aramak için. Ne yapıyorsun oğlum, bıçağa gidiyordum ya. Niye dönüyorsun ki?
Hadi hepimiz off oynayalım. Bu yarının
Son turu.
Ben nasıl A F K'yım ya?
Aldım seni.
Lan bir el ne ara bitti?
<laughs> Sen neredeydin oğlum?
Kendime çay katmaya gittim.
Burada şey skill'i vandal var.
Uzaktan bile sesi geliyor ya, ben nasıl A F K'yim diye.
Öykü.
Uzaktan değildim oğlum, o sıra yakındaydım.
Bunu al.
Uzaktan geldi sesin.
Tamam hadi gidelim.
Dur. B'ye basıp al, al yazıyor. Bas ve al. Alamıyorum. Bırak beni kaldırsana. A AFK'yım hala, niye ki? Bırak, niye vuruyorsun? Ace mi attın lan bir sonraki önceki?
Bir düşman kaldı.
Ya
Ne oldu lan yine öldü.
Ya.
gerizekalı ya.
Oğlum ne oluyor?
<laughs> Ya
He ben
Trollüyorlar.
vallahi.
Tut.
Taraf değiştiriliyor.
ben de diyorum bir sıkıntı var.
Hadi
Son sayı.
Bunlar yine
beş şerif.
Üçüncü ultiyi bastı.
Hadi trollüyorlarsa beş şerif.
oğlum be. F F'ler.